Sosyal medya genç müzisyen Bilal Sonses'in Galata'daki klip çekiminde yaşanan olayı konuşuyor. Çekimler sürerken müzik sesinden rahatsız olan bir kadın evinin penceresine çıkıp öyle şeyler söyledi ki ekip adeta darmadağın oldu. Bilal Sonses çil yavrusu gibi dağıldık dediği o olayı Show Haber'e anlattı.
Dolmuş bak yarem dolmuş taşmış madem hiç yok mu bir haber?
Ekip bir anda dağıldı tabii o yükselen sesle beraber galiba o anda.
Evet, çil yavrusu gibi dağıldık.
Klip çekimini işte bu ses durdurdu. Çekim ekibi de Bilal Sonses'te neye uğradığını şaşırdı.
Deliye dönüyorum, onun adı nefret. Gözünü kapayana küfret. Neyini çalabilir umduğumun? Adımı karalıyor nefret.
Efendim işte Bilal Sonses aldığı özel bir izinle Galata Kulesi'nin hemen yanındaki bu merdivenlerde bir klip çekimindeydi. Tam da bu şarkısının klibindeydi. Nefret şarkısının klibini çekiyordu ama tam klibin ortasında çevreden bir ses duyuldu. O ses bir kadına aitti ve Allah'ın belası arabeskçiler bıktık sizden, polis çağıracağım dedi. Klip de dağıldı, Bilal de dağıldı o esnada.
Zaten klipte de burada çektiğimiz sahne yok, çekemedik. Neyini çalabilir umduğumun?
O tepkiye rağmen çekime devam etmeye çalıştı ama başarılı olamadılar.
Polis çağıracağım Allah'ın belası arabeskçiler duyunca biz de bir şekilde adaptasyonumuz mahvoldu. <laughs> Aslında gülmekten bıraktık işi.
Öfkeli arabesk tepkisi konsantrasyonunu alt üst etti.
Tam olarak arabesk olmasa da biraz daha arabesk ezgiler kullanmayı seviyorum ben şarkılarımda.
Bilal Sonses başına gelen bu ilginç olayı sosyal medyada paylaştı. O anlar izlenme rekoru kırdı.
Klip çekimi sırasında yaşanan bu ilginç diyalog internete koyuldu. Sosyal medyada en az klip kadar izlendi. Sadece dört beş saniyeydi ama içerdiği mizah ve diyaloglar sayesinde de milyonlarca izleyiciye kahkaha attırdı, gülümsetti. Bu da tabii Bilal'e de ve ekip arkadaşlarına da tatlı bir anı olarak kaldı.
Şarkı geçecek diye korkuyoruz açıkçası. Ama hiç beklemediğimiz kadar paylaşıldı, hiç beklemediğimiz kadar sevildi.